Atılan güzel golleri bir derledik. Onları kısaca bir hatırlayalım. Üzerine maçı konuşacağız.
Şimdi Yasin. Aycan kendisini çok iyi gösterdi. İyi kurtardı. Kaleye mi vuracak? Hayır, Yasin'i gördü. Çok zeki bir pas. Mükemmel bir gol Yasin'den. Bum. Aycan golün yarısı onun. Nefis bir hareket, nefis bir asist ve güzel bir gol Yasin'den. Amatör ve profesyonel futbol oynadı Yasin Obuz. Çocukken jimnastik yaptı, fitness yaptı, yemek yaptı. Survivor'ın tozunu attırıyor şimdi. Master yaptı her şeyde. İşte gol çok güzel.
İşte başlangıçta çok kolay oluyor ama bu vuruşlar dakika ge- ge- geçtikçe daha da zorlanacak.
Bir vuruş mükemmel.
Oo.
Nefis bir gol. Acun Ilıcalı mükemmel bir gol. Süper bir gol. Hani demiştik ya gözümüzün pasını sileceğiz diye.
Ay.
Gerçekten nefis bir gol. Gözlerimizi ovuştura ovuştura seyrediyoruz. Mükemmel bir vuruş, tek vuruş. Murat mükemmel bir gol.
Oo.
Süper bir gol Murat'tan. Nefis bir gol. Aycan pas mükemmel. Tam adrese ve gol geldi. Sercan attı, dört oldu. Sercan dört iki yapıyor. Survivor iki bin yirmi dört iki önde. Gol böyle geliyor.
Müthiş bir asist.
Aycan'ın pasları inanılmaz. Cetvelle ölçüyor sanki. Ve Sercan mükemmel. Orada mükemmel. Maxi mükemmel. Nefis bir gol. Mükemmel bir gol. Acun Medya'nın Yasin'i için. Şimdi Ersin. Aycan önü boş. Aycan! Aycan, Aycan mükemmel. O anı tekrar yaşıyoruz. Bir de bu açıdan görelim. Aycan ve Osman'dan Acun Ilıcalı. Acun Ilıcalı. Bekletti topu, çok soğukkanlı. Osman ve topun ağlara gitti an dokuz yedi.
Ama galiba en çok asisti Acun yaptı bugün.
Sercan'dan klas hareketler. İrem bozuyor. Acun. Acun Ilıcalı. Acun Ilıcalı pas güzel yere yine. onuncu gol. on oldu. on oldu, ona yedi.
Savaş'ın golü.
Evet, maç ona dokuz bitti. Acun Medya'yı bir kez daha tebrik ediyoruz ama Survivor iki bin yirmi takımının da Acun Medya'yı çok zorladığı bir gerçek. Gerçekten futbolu özlediğimiz bu günlerde gözlerimizin pasını sildi desek yeridir. Özellikle buradan Ertem Şener'e ve Ümit Karan'a, Dün de bizim programımıza sürpriz olarak geldiler biliyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Ağızlarına sağlık. Onların sesinden maçı dinlemek daha bir keyifli, daha bir güzel oldu. Futbolu yaşayamadığımız bu günlerde bizi o günlere tekrar döndürdüğünüz için Acun Medya'ya da ayrıca hani bütün Türkiye bugün futbolu özlemiş. Benim telefonum WhatsApp mesajıyla doldu taştı. Bütün futbol severler bugün oturdular Acun Medya ile Survivor iki bin yirminin maçını izlediler. Şimdi maçı değerlendirmeye geçeceğiz. Murat abi sizinle başlayayım. Notlarınız nelerdir?
Furkan'cığım tabii ki her zaman olduğu gibi ladies first. Gecenin yıldızıyla başlayalım.
Evet.
Kadınların gururu bu gece tam bir kargocu gibiydi. Kargocu ne yapar? Paketi adrese teslim eder. İnanılmaz asistler yaptı. Adrese teslim paslar ve gerçekten gecenin yıldızı Aycan'dı. Ve ben onun ismini değiştirmek istiyorum bu gece izlediğim Aycan'a. Mescan. Yani Messi ile Aycan'ın karışımı Mescan. Bir can daha var, o da hayal kırıklığı Can. O da Sercan.
Evet.
Canlar bu gece farklıydı. Sercan şöyle,
O bilgiyi verelim yalnız. dört golü var bugün Sercan'ın.
evet dört gol ama,
Sercan'ın dört golü, Maxi'nin üç golü var.
ama Sercan'ı ben şöyle bekliyordum Sercan'dan. Sercan takımı alacak, taşıyacak ve takımını galibiyete götürecek. Çünkü Sercan sonuçta baktığın zaman en fit ve en son spor yaparak oraya gelen, hazır geldi Sercan. Bu yüzden de Sercan'ın takımını alıp galibiyete götürmesini bekliyordum ben. Çünkü Sercan'dan normal olarak herkes onu bekliyordu. Ama takımını galibiyete beklet, galibiyete götüremediği için hayal kırıklığı yarattı bende. Sonra baktığım zaman başka kime bakalım? Ha, şeye bakacağız. Maxi. Maxi inanılmaz.
Her sene kalitesini koyuyor ortaya.
Maxi, bak Maxi inanılmaz oynuyor fakat biraz kilo fazlası var. Zaten kilosunu da vermiş olsa Boca Juniors'ta oynardı. Yani o kadar iyi bir yetenek ama biraz kilo fazlalığı var.
Oranın altyapısından mı geliyordu zaten? Yalkın değil mi?
Arjantinli zaten.
Tabii.
Öyle bir şey var galiba.
Alt,
Çocuk da
Arjantinli Boca Juniors.
Boca Juniors altyapısı.
Tabii.
futbolcu ya. Çocuk futbolcu.
Hayır, hayır ama yani Boca Juniors'un A takımından bahsediyorum ben.
Çok ünlü isimlerle takım arkadaşlığı yapmış
Yani eğer
Tabii
bence.
eğer yani biraz kilo vermiş olsa zaten şu anda herhalde tabii zaten oynayamaz da bırakmış öyle.
tabii.
Yani oynamıyor şu anda profesyonel ama hani ben olarak şey olarak konuşuyorum.
Tabii tabii. Acun Medya'da çalışıyor ama.
Hani konuşurken biraz kilo verse Boca Juniors'ta oynardı derler ya. Onun için şimdi baktığımız zaman ne oldu? Maçı Acun Ilıcalı'nın takımı kazandı. Ve ona dokuz kazandı. Acun Ilıcalı'nın takımında da tabii ki çok önemli yetenekler vardı. Çok güzel bir maç oldu. Korokor bir maç oldu. Heyecanlı bir maç oldu. Ama tabii ki baktığın zaman gecenin yıldızı kim dersen Mescan.
Evet, e, Semih.
B- e, şöyle, e, siz takımları kıyaslıyorsunuz ama ben Survivor takımı şöyle, Survivor takımında her bireyin farklı meziyetleri vardı. Hiçbiri boş değildi. Futbola uzak adamlar değildi. Hı hı. Hepsi bir şeyler yapabiliyordu. Ersin de oynadı, Yasin de oynadı. Hepsi oynadı.
Ama Murat abi dedi ki Sercan takımı alıp götürecekti. Ben Sercan'dan öyle bir şey beklemedim. Sercan santrafor. Sercan'a top gelirse oynar. Sercan ne yapacak?
Evet.
Sercan santrafor değil.
Sercan'a Sercan'a ne Sercan?
Sercan tipik sant...
Santrafor.
Hayır. Sercan forvet oyuncusu.
Santrafor ne? Forvet, tamam işte forvet.
Santr... Tamam deme sen için.
İle, ileride oynuyor yani.
Yani bak ben sana bir şey söyleyeyim. Murat abinle dinle.
İleride oynuyor. Tamam, ileride oynuyor.
Yanlış bir şey söyleme. Ben sana söyleyeyim.
Tamam.
Santrafor dediğin zaman tipik santrafor.
Tamam.
Santrafor kimdir biliyor musun?
Kim? Kim?
Tipik santrafor. Ümit Karan'dır. Mesela Ümit Karan tipik santrafordur. Başka sana daha örnekler vereceğim.
Ver.
Tipik santrafor. Ee, şimdi aklıma gelen...
Benzema.
Efendim?
Benzema.
Heh, tipik santrafordur. Bunlar tipik sağ ama e, Sercan forvet oyuncusu. Yani Sercan süratli, sağ açık oynayabilir, sol açık olabilir. Zaten şu sağ Sercan'a göre bir sağ değil. Bu sahada mesela kim oynar biliyor musun? Sergen Yalçın oynar. Hacı oynar.
Tabii.
Ondan sonra Alex de Souza oynar.
Yo bizim ya...
Acun Ilıcalı oynar.
Bu saha, bak ben sana bir şey söyleyeceğim.
Bu tarz adamlar oynar. Heh.
Bu sahada en güzel kim oynar biliyor musun futbolcularda?
Kim oynar? Evet.
Drogba.
Ya nedir o? Ben size örnek vereyim. Yattara oynadı Afrikalı.
Drogba bak.
Biz de
Yattaralı oynar.
Tamam, hayır.
Afrika'da zaten böyle toprakta oynuyorduk dedi, adam şov yaptı.
Yattara oynadı. Hayır, ben şimdi büyük futbolcuları saydı ya Murat abi.
He. Yok, büyük futbolcudan ziyade.
Ee, büyük futbolcular saydığın için bir örnek vermek istedim.
He.
Bu sahada kim
Evet.
Niye Drogba oynar?
şov yapar
Tamam.
Niye?
dersen Drogba şov yapar.
Niye?
Cüssesinden.
Afrikalı.
Hayır,
Cüssesinden dolayı tabii.
A, a,
ben büyük...
Cüssesinden top hakimiyeti,
a, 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 a,
Şimdi...
vur, e, cüssesiyle topu kontrolü, dönüp vurabilmesi. Yani burada inanılmaz şimdi çok ince görüşler, tabii ki bunu yapan topçular var, tekniği olan insanlar var, ona bir şey söylemiyorum ama burada fiziğin daha ön planda olduğu, kondisyonun yettiği, gelişine zank diye topu içeri sokabilecek e, topçular.
Tabii. Ama kum, kum futbolunu, kum e, bu maçları izlediğiniz zaman nasıl oynuyorlar?
Tabii. Bravo.
Topu hep kaldırıyorlar, kaldırarak oynuyorlar. Şimdi e, Yattara Afrikalı olduğu için adam normalde yeşil sahalarda oynadığından daha iyi oynadı. Çünkü bizde de Afrika'da hep böyle sahada oynuyoruz.
Böyle oynadık tabii.
<laughs> Tabii
Tabii canım,
Tabii.
adam şov yaptı.
Afrikalılar hep öyle.
Şimdi burada ben Sercan'ı o yüzden çok fazla eleştiremeyeceğim. Sercan yine iyiydi. Zaten bizim de mahalle çocuğu, çok da laf söylemek <laughs> istemiyorum. İyiydi, adam iyiydi. Artık şimdi kıyas yapıyorsak burada bir futbolcu var Sercan. Aycan da milli futbolcu. Ama Maxi dediğimiz arkadaşımız da o da futbolcu.
Evet.
Kıyas yapıyor. Biz Sercan'ı tanıdığımız için şimdi konuşuyoruz. O adamın da ben e, çok iyi bir yerde oynadığı bilgisini ben de biliyorum yani.
Boca Juniors'un altyapısında falan oynamış olabilir.
Tabii e, tamam adam adam futbolcu yani şimdi kıyas yapıyoruz ama orada da futbolcu var.
Bizim Acun Medya'dan Sercan var mesela, o da yazmış. Diyor ki Ronaldinho da çok iyi oynar diyor. Doğru söylüyorsun kardeşim.
Burada mı?
Evet.
Şimdi bak bu sahada, bu saha Sercan'ın sahası. Niye biliyor musun? Sercan büyük saha oyuncusu. Nasıl büyük saha? Sercan çok süratli. Sercan'a böyle orta sahadan top atacaksın. Sercan alacak, fulesiyle gidecek.
Fuleli oyuncu.
Oradaki büyük bir yetenek Sercan. Bursaspor'da oynarken, oynarken de o yeteneğiyle zaten parladı. Süratiyle, gidişiyle. Şimdi burası Sercan'ın sahası değil. Burası daha böyle Maradona.
Kıvrak adamların değil mi?
Anladın? He, o tarz bir saha. Şimdi burası Sercan'ın yeri değil ama yine de elinden geleni yaptı ama ben tabii ki takımı alıp galibiyete götürmesini de bekliyordum ama o olmadı. O bende bir hayal kırıklığı.
Sema.
Ee, Ben eleştirmek istemiyorum çünkü e, bir de stres oluyor. Futbolcu ya çok üzerine görev düştüğü için yarışmacılar kendi branşını yaparken strese giriyorlar. Sonuçta gol atmış. Ee, Yasin Erdoğan da gol atmış ama bu gecenin bence tek yıldızı Aycan.
Hı hı.
Ya ben bekliyordum çünkü e, milli takımda olması var.
Evet.
Bir de bir yandan Almanya'da futbol oynuyor. E, bazı ülkelerde kadın futbolu bizim ülkemizden çok daha gelişmiş. O yüzden bekliyordum ama hakikaten bu kadar beklemiyordum. Yani az önce söylediğin gibi Murat abicim, adrese teslim, nasıl böyle o pas tam yerine gider ve bu arada bir gol atmış Aycan, aslında birçok golün de e, sahibi.
Asist, asistini yap.
Asistini yaptı.
Evet, birçok golün de sahibi. Ben Aycan'a bayıldım.